Teknolojiyi yasaklamak çözüm değil, iyi de değil. Niye yasaklayalım teknolojiyi? Yani teknolojiye karşı iki türlü yaklaşım var. Birisi teknofil olmak, yani birisi de teknofobik olmak. Veya birisi teknodeterminist olmak, birisi teknorealist olmak. Yani yollar bu şekilde ayrılıyor. Yani teknoloji, teknolojiyi böyle ne abartacak, böyle bu kadar yüceltecek hale getirmeniz lazım, ne de bu kadar e, nefret edilecek hale getirme. Teknoloji insanın rahatı için vardır. Yani bugün olan teknolojiler, bugün bizim kullandığımız teknolojiler keşke annelerimizin, anneannelerimizin, ninelerimizin zamanında da olsaydı. Onların çektiği sıkıntıları görünce yaşadığımız güzellikler, yani evimizde sadece düşünün, başka hiçbir yere çıkmadan evde yaşadığımız rahatlığı düşününce, ben tabii en son gaz ocaklarına yetiştim böyle. Fitilli gaz ocakları vardı, böyle iğnesiyle tıkanan gözler açılır falan. Yani bu ev içinde baktığımız zaman, dijital ortamı kastediyorsak teknoloji, o da çok büyük rahatlık. Yani teknolojiyle gelen rahatlıkların en başında geliyor belki de dijitalleşme, cebimizde telefon olması, haberleşme. Ben kendimi hatırlıyorum. Yani Türkiye ölçeğinde konuştuğum zaman anneme ulaşmam benim saatler alırdı, günler alırdı. Giderdim P T T'de oturup telefon bağlattırırsınız. Jetonlu telefonlar çıktı, ne büyük rahatlık oldu. Jeton bulunduruyorsunuz. Bu sefer de o kuşku var. Yanınızda ya jeton yoksa acil bir şey olduğunda. E şu anda cep telefonları çok büyük rahatlık ve tabii bu cep telefonlarını artık yadsınamaz bir noktadayız. Cep telefonlarının hatta en iyisini, en üst modelini alacağız. Çünkü bizler birer artık e-devlet vatandaşıyız. Dolayısıyla bizim e-devlete ulaşımımız bu teknoloji aracılığıyla ve bizim hepimizin cep telefonlarının akıllı telefonlar olması lazım. Dolayısıyla teknolojiye karşı koyacak halimiz yok. Yani niyetimiz de olmamalı. Teknoloji bizim rahatımız için, arabalar bizim rahatımız için, gözlük bizim için, kulaklık bizim için, cep telefonları bizim için, bilgisayarlar, televizyonlar bizim için. Bunu yeter ki güzel amacına uygun kullanalım.